Wita T V'den herkese selamlar. Hile Masası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz canlar. Umarım görüşmeyeli keyfiniz yerindedir. Bir süredir hile masası videosu yapmıyoruz. Üst üste çok yapmıştık hatırlarsanız. Hileleri raporlamaya hız kesmeden devam ediyoruz. Hadi hep birlikte ilk klibimize geçelim dostlar. Evet. Aga be. Abi hile hileyi mi öldürüyor burada, ben onu anlamadım. Şu an hile hileyi öldürüyor galiba. İzlenen düşman diyor. Düşmanı başka bir düşman öldürüyor. Hileci versus hileci olmuş bu birazcık yani. Evet. <laughs> İlginç. O da güzelmiş abi. Gün geçmiyor ki P U B G Mobile'de bir hileci başka bir hileciyi vurmasın.
Silahı aldı.
Evet, şu anda şüpheliyi izliyoruz. İndiği gibi görmediği bir yere cross açmasından zaten siz adamın kullandığı naneleri, kullandığı şekerleri görmüşsünüzdür.
Düşünsene karşı tarafta hile
Can basıyor bir de. Wallhack kullanıyor arkadaş. Sağ olsun. Çok belli ediyor wallhack kullandığını. Ya çok fazla söze gerek yok. Tabi videonun öncesi de olması gerek de öncesi olsa bile tam bulunduğu yere scope açamaz ya. Görmüyor çünkü. Görmeden atıyor çünkü direkt kayanın arkasına. Gayet bariz hile. Gayet bariz. I D'sini bırakacağım. Evet. Başka bir şüphelimiz şu anda izleniyor. Military bölgesinde. Uçak enkazlarının aralığında dolaşıyor şu anda. Genç kardeşimiz. Aracını park etti güzelce. Şimdi buradan pozisyon alacak. Hmm. Bakın fark ettiyseniz hiç çökmedi bile adam. Direkt ayakta sıktı. Yaklaşık olarak yüz elli ila iki yüz metre bir mesafe var aralarında hedefle. Ayakta sıktığı için yani istediği kadar e-sporcu olsun, isterse en iyi e-sporcu olsun. Şu an bunda bir recoil sıfırlama olayı var. Sıfır recoil sıkıyor. Bak. Sanki Wolf Team oynuyor abi. P U B G Mobile değil de Zula Wolf Team falan oynuyor arkadaş. Raporlayalım gitsin. I D'si var mı? Vardır bunun I D'si. Evet, bir bootcamp şüphelisi şu anda Beryl'le ip gibi bir sprey attı. Olabilir. Yetenekli bir oyuncu olabilir. Sanmıyorum ama yani olabilir diyelim biz. Başka bir şeye daha ihtiyacım var. Bu tek başına yeterli değil bu arada. Ölen arkadaşa söylüyorum. Bu tek başına yeterli değil.
İzleyelim birazcık daha. K D'den belli demiş. on bir K D'si var arkadaşın. Arkadaşın harbi harbi on bir K D'si var. Bak bak izliyor şu anda. Bak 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 bak. Bak nasıl izliyor görüyor musunuz? Adam koşuyor binaların arkasında, ona doğru bakıyor. Tamam sen keşke yazı yazmasan da ben adamı vurduğunu görseydim ama ya kral. Adamı vurduğunu göremedim ben yani. Sen yazmana gerek yok, ben şey yaparım orada. Anlarım adamın olup olmadığını. E hile zaten. Hile zaten de. Aleykümselam, aleykümselam abi. Hile olduğu kesin zaten de çünkü o izleyişinden anladım ben. Binanın arkasında koşan adamları izleyiş. Bak ne zaman ama bir adam varsa abi. Ne zaman bir adam çıksa yazı yazıyorsun dayı ya. Evet, Leş otuz üç TikTok videosu gelmiş bir tane. Müzi-, müziğin sesini kısıyorum o yüzden. Böyle hele böyle böyle garip garip müzikler var. Troll kafası koymuş arkadaş. Video hızlandırılmış video sanıyorum ki. Olmayabilir ama. Evet, hızlandırılmış bir video. Hayırlı olduğu aşikar ama. Bariz. Ağrı Dağı'nın eteğindeki adamları vuruyor. Troll kafasını koymasan mıydı ki diyorum biraz sanki. Evet, bir Arabik teyyare daha. Yani. Bak işte kısa ve öz. Her şey ortada abi. I D'si burada adamın. İşte ne bileyim, hilesini yapıyor. Yaptığı yeri çok güzel kırpmış arkadaşımız. Tamam, raporluyoruz gidiyor ya, bu kadar basit. KineMaster'ın da reklamını yapıyor gibi olduk da şimdi. Evet, evet. Bugünün hilecileri hiç, hiç uğraştırmıyor bizi ya. Bugünün hilecileri bizi hiç uğraştırmıyor abi. Takır takır bak I D'de girmiş arkadaşımız buraya. Raporlayın gençler. Bugünün hilecileri sağ olsunlar hiç uğraştırmıyorlar. Ben de biraz rahatsızım bugün. Dün biraz üşüttüm gece. O yüzden ee, bir halsizlik var üzerimde. Arkadaş yürüyor şu anda. Aa bak, duvarın arkasındaki adama orada ateş etti. Kilitlendi orada bir ara. Çok fazla sıkmıyor zaten. Kendinden çok emin. Hiç heyecan heyecan bir şey yok. Ya da ölürüm ölmem falan bir şey yok. Raporlamak isteyen raporlasın. Evet, son klibimiz.
Ateş ediyor M dört ile ama hiçbiri denk gelmiyor demiş. Evet, vuramıyor şu anda. A V M'li de attı, vuramadı. Bir daha attı, vurdu. Öldün. Hile mi şans mı? Her ikisi de olabilir. Yani her ikisi de olabilir. O yüzden buna bir şey demek çok güç. Evet canlar, son olarak size bir tane hile satıcısıyla yaşadığım olayı birazcık aktarmak istiyorum. Bu arkadaş beni bu olaydan sonra tehdit etti birçok kez. İşte yok kanalına spam attırırım, yok şöyle yaptırırım vesaire vesaire. Normalde ben bunu her ihtimale karşı gizli olarak bilgisayarımda saklamıştım. Hani olur da başıma bir olay gelirse kendimi savunabileyim diye. Bu arkadaşın beni tehdit etmesi üzerine kimliğini saklayarak, sesini ortaya çıkarmayarak robotik bir sesle sattığı hileler hakkında verdiği detaylı bilgileri aktaracağım size şimdi.
Kardeşim beni paylaşmışsın, teşekkür ederim. Benim için daha iyi olmuş da. Yani boş yere paylaşmışsın ya.
Hı hı.
Çünkü ya beni videoya sil. Vallahi uğraştırma beni. Çünkü şöyle sil diyorum. Ben çok yoğun bir insanım. Bana günde bin tane zaten mesaj geliyor.
Evet. Hı hı.
Ve şimdi çoğu çocuk geliyor. Bana sürekli yazı yazıyor WhatsApp'tan. Abi hile verir misin diye. İnan yani bir iki gün daha dursun sıkıntı yok. Üç gün daha dursun sıkıntı yok da. Ondan sonra silebilme imkanı var sil. Ben uğraşmayayım daha fazla.
E, senin için iyi değil mi zaten hile almaya çalışıyorlarsa abi? Karalamaya yönelik bir şey yapmaya çalışıyorum ben, hile satımını engellemeye yönelik.
Ya beni engelleyemezsin. Onu geç.
Emin misin?
İstersen sen beni git P U B G Mobile yöneticiden ekip et. Hepsini tanıyorum kardeşim ben, anladın mı? Ben oradaki ekibin hepsini tanıyorum. Ve oradaki ekiple ben anlaşmalıyım. Ve biz ekstra arkadaşlara para ödüyoruz. Yani anlayacağın biz bir hizmet aldığımızda hizmetin yarısından fazlasını zaten onlara veriyoruz.
Hizmet mi deniyor bu yaptığına peki?
Dostum bu anlaşma gereği.
Neyin anlaşması abi? Allah aşkına koskoca Tencent Corp senle bir tane şahısla gelip hile yap diye anlaşma mı yapacak seninle?
Şu an İzmir'de ofis açacak. Sen şey zannetmişsin herhalde işte oradan buradan alan ilgili satıcısı falan zannetmişsin kardeşim. Ya benim az çok yayınlarımı girersen zaten farkına vararsın.
Yani yayınlarına niye geleyim ki?
Ee,
Zaten ben çoğu yayıncı benden hile alıyor. Ama ben tabii ki de isim vermem. Çünkü ben bunlardan kazan.
Hı hı.
Ama şöyle bir ifşalama oluyor. Arkada ben, benden hile almayan insanlar oluyor Facebook'ta. Ve benim arkamdan laf yapıyor. Ve ben o kişiye bir daha yayın yaptırmam.
Arkadaşın aslında bana ulaşma sebebi sizin ona çok fazla yazıp abi bana hile ver demeniz değil de ondan hile satın alan insanların hile ban yemeye başlayacağı korkusuyla hile satın almayı bırakmasından kaynaklanıyor. E, vay efendim işte yok Tencent'ten bilmem neden işte ben ayrıcalıklıymışım, benim hilem banlanmazmış diyor. Yani arkadaşın linkini vermeyeceğim şu anda. Özel hayatına ve özel hesaplarına e, gizliliğine aykırı olmaması için.
Arkadaşın yayınlarına gidip baktığınız zaman her yayında farklı farklı hesapla oynadığını görüyorsunuz. Çünkü hileler banlanıyor. Ve P U B G Mobile'in işte içinde ekibin, P U B G Mobile'in içinde adamım var, şöyle var, böyle var diyor. P U B G Mobile'in Discord'una gidip bakarsanız adam yok Discord'da, banlı. P U B G Mobile'in bütün global sunucularında banlı. Ya da gidin P U B G, yani adamın hesaplarını araştırın, hepsi ban yiyor. Ve bu arkadaşın kuyruk acısı da beni tehdit etmesine sebep oluyor. Tehdit ettiği kısımları göstermeyeceğim, özel yazışma olduğu için. Ama tehdit ettiğini bilesiniz beni. Yok işte kanalına spam attırırım, yok şöyle yaptırırım, yok böyle yaptırırım. Ben de bu videoyu yapmaya ve yayınlamaya karar verdim dostlar. Doğru yolda olduğumuzu bir kez daha göstermek için size. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır ve umarım hileleri raporlamayı unutmamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.